Bir şey diyeceğim. Şu e, altta bir beyaz bir alet var ya hani. Ama bulaşık makinesi diyorlar. O lavabonun içine topladıkların var ya, onları oraya koyabiliyorsun.
Hiç bilmiyorum hiç.
Hiç bilmiyor musun?
Ya ben şimdi köyden yeni geldim ya, onun için pek oralarda
Hiç bil, hiç bilmiyorsun. Sen.
hiçbir şey bilmiyorum.
He. Ama lavabonun içine dolduruyorsun onları.
Köyde bu tip şeyler olmadığı için biliyorsun değil mi?
Yo vallahi şimdi köylerde hepsi var.
Vallahi bilmiyorum. Demek ki sizin köyler zengin demek ki.
Sen öyle zannet, o senin koy, o sizin köylerim işte.
Sizin köyler zengin demek.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz Yasemin ve kuzularla ne yapıyoruz?
Hı hı.
Aslında çok geç oldu. Biz kahvaltımızı falan yaptık da. Bizim çocuklar okuldan geldiler. Tost istediler. Kemal onlara tost yapacak ama şu bulaşıkları da bir makineye koyuvereyim demedi. Hiç öyle bir kötü, <laughs> aynen hiç öyle kötü bir huyu yok.
Öyle kötü huyum yok. Öyle bir kötü huyum yok Allah'a şükür.
Oradan da ışık vuruyor.
Değil mi?
Ben bilmem, oğluna sor. Mustafa! Bir gel annesi.
Şunu şuraya koyalım.
Ayağım kopmuş olsa.
Hadi la gelin lan.
Ayağı hoppiş olmuş. Ne olmuşsa yani.
Lan sana bu kadar yeter mi?
Hepsini şaka şaka. Şuradan kes. Şuradan kes.
Oğlum burayı da Nehir'e, Aybüş Nehir'e ver.
Ora az gelir
Aybüş'e ver.
Tamam olur olur yeter.
Aybüke'ye. Az gelir ora Aybüke'ye. Başka yap Aybüke'ye.
Yeter. Tamam olur yeter.
İyi mi?
Ver bana şuradan.
Arkadaşlar o Aybüke'ye az gelir.
Orası yeter.
Siz Aybüke'yi ne zannediyorsunuz? Gerçi tostu çok sevmiyor. İçinin kaşarını yiyor. Öyle bir huyu var.
Ben olsam ben de yiyeyim de. <laughs> Yok işte. <laughs>
Neyini içinin kaşarını mı?
Abi neyse ben şimdi diyecektim. Ayıp olur şimdi. İnsan.
Bakın Kemal'in tost yapma yöntemi. Ek, ekmeği önce böyle koyar.
Evet.
Hep şunu da koysana.
Onun ikisini aynı anda yağlayamam, kusura bakma.
<laughs> İkisini de aynı anda yapamaz ha. Tek tek yapacak.
Öyle.
Ne yapaman Kemal?
Kendimi ki sıkıntıya sokamam diyorum.
Kendini sıkıntıya sokamazmış. Efendim. Geleyim. Hadi sen yapa koy. Kolay gelsin sana. Bir daha söyle. Ayran istiyor musun?
Yok gerek yok.
Hadi bakalım. Bizim televizyonun etrafı da kağıt dolu.
Ayran kabul.
Kemal'cim kızın ayran da istiyormuş.
İyi, gözün aydın.
Oğlun istemiyormuş da kızın istiyormuş. Bu niye sabitlemiyor ki? İyi çekmiyor onun içinde.
Şimdi oraya tereyağı sürer.
Sürebilirsek.
<laughs> Sürebilirse.
<laughs>
Oraya tereyağı sürecek. Sonra oraya kaşarları koyacak. Tekrar geri kapatacak. İkisini aynı anda yapamıyor. Biri bekliyor daha.
Sinan'la yapalım. Ben öyle
Evet duyamadık Kemal.
hızlı çalışamıyorum ben.
Hızlı çalışamıyorsun.
Hı, şöyle. Şöyle.
Vay.
Ağzının suyunu aktıysa benim.
<laughs> Benim mi? Yok, yeme.
Seni çok akar böyle şeylere.
Yemeğe mi geç yedim.
Geç yesen ne olsun.
İsterdim canım isteseydi. Laf söylemene gerek yoktu.
Aydınlatıcı bilgi verdim yani onun için. Bak görüyorsun değil mi kazakları?
Ben biraz daha Kemal'e göre şeyim böyle. Canımın istediğini yapıp yiyen bir tipim. O yemez. Bazen çocuklara tost yaparken bana da yap diyorum da onun için diyor. <laughs> Şimdi ikinci tereyağını sürüyor. Kemal Usta'dan tost tarifi.
Biz usta olamadık daha.
Evet. Bir de bulaşıkları makineye koysaydı iyiydi ama makine boşalacakmış, onun için koymamış. Neyse ben bir de ayran yapayım hadi. Var mı bir arzun isteğin Kemal Usta?
Canın sağlığı.
İyi hadi bakalım, kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Yok sen yap. Şu ayranı da bir çalkala bak. Yöntem bu. Ben böyle yapıyorum arkadaşlar. <laughs> Tipi. <laughs> Böyle.
Kendimizi mi çalkalıyoruz?
Böyle olunca çabuk çalkalanıyor.
Eskiden yayık vardı. Çak çak çak.
Ha Kemal çocukluğuna gitti.
Ah. Evet şöyle bir de bir de şuradan şöyle bir delik olurdu şöyle.
Kimin diyeyik? Sen anneanneni görmedin değil mi?
Ee, bir de şuradan delik olurdu şöyle bakarlardı ki yağ birikmiş mi diye.
Benim halamın vardı, anneannemin vardı.
<laughs>
Sen anneanneni gördün mü hiç?
Görmedim.
Görmedim. Çünkü sanki sen çocukken mi ölmüş, ne ölmüş herhalde. Babaannen yapar mıydı? Gerçi Kemal'in pek çok babaannesi varmıştı.
Benim şeye tutma.
<laughs> Neye tutmayayım? Lafa mı tutmayayım?
Lafa tutma.
Tamam aman çalış ha çalış. Ayranı yaptık, hemen şu oğluma götüreyim oğlumun işte şeyini. Tostunu yedi, ayranını götüreyim çocuğumun. Yakışıklı mı? Afiyet olsun. Güzel olmuş mu?
Allah ters giyiyor.
Şunlar da ayranları çok güzel oldu. Köpüklü köpüklü. Hadi afiyet olsun. Şuradan çekeyim bari. Allah'ımı da çekecekmişim. Daha ev toplayacağım ben. Hadi bakalım. Severim. <laughs> Yağ doldur. Mutfağı topladık. Ben şuna e, şey koydum arkadaşlar. Biraz ozonla su koydum. Çocuklar çok sevmiyorlar da şimdi şuraları ozonlayacağım. Biraz taşın üstünü ozonlayacağım. Çaydan sonra bazen akşam çay dolduruyorlar. Hemen döküleni silmeyince o sarı bir iz yapıyor. Onları sileceğim şimdi. Kemal de yağdanlığa yağ dolduruyor. Kıymetli yağlar.
Evet.
Vallahi maşallah.
Bunlar dolar üzerinden satılıyor galiba.
Şu dört litreyi ne kadar yağ almıştık Kemal?
doksan liraya aldım.
doksan liraya almıştık.
Daha bir ay önce.
Ee, ayın başında, e, Kasım'ın başındaki şeyde, Kasım'ın aralığı mıydı?
Kasım'ın aralığın sonunda.
Biz bir kere e, şey çok zam gelecek denildiğinde beş litreliklerden dört tane almıştık. Onları seksen sekiz liraya almıştık ama ona üç ay oldu mu Kemal? Oldu değil mi? üç ay önce. Sonra o dört taneden sonra aylık alışverişimizde, mesela önceki videolarımda bilenler biliyor, e, alışverişte hep iki tane yağ alırım mutlaka. Yani bir mutlaka evde bir tanesi garanti gibi durur. Ondan önce dört tane almıştım ama yine dedik hani iki tane alalım. Bunu e, bu dört litreliği şeye aldık. Nedir onun adı? E, doksan liraya aldık. Şimdi de bunlar yüz küsür lira olmuş. Allah sonumuzu hayır etsin. Hoş geldin ayrancı. Evet arkadaşlar. Ay telefonumda bir sıkıntı var. Telefonumla çekiyorum diyorum. Şu karşıda benim kombim varmıştı. Eski, vardı, eski takipçilerim hatırlar. dört ay oldu mu ya biz onu da, değil mi? dokuzuncu ayda.
Hemen hemen.
dokuzuncu ayda onu değiştirmiştik. Buraya kapının yanına getirttirdik. Çünkü bu şeyli olması gerekiyordu. Bacalı olması gerekiyordu. Tadilat yaptık evde. Yerleri merleri kazdık. Böyle bir sürü bir şey. <laughs> Buraya geldi. dokuzuncu ayda almıştık. Evet, dokuzuncu ayda bu tarafa taşımıştık. Nereden nereye geldim? Şimdi şununla buraları fıs fıs yapacağım arkadaşlar. Şu su bidonunu da çöpe at. Tuzu al, tuz şey sıkıyorum ya.
Sağlam bir abi.
Tamam, sağlamsa şey yap.
Ondan sonra bunlar da aynı olacak.
Adam tost yaptı da bana makine boşaltı veriyor.
Ne yapacaksın işte?
<laughs> Evde kalınca değil mi hanıma iş yaptırıyor.
Yapacak bir şey yok.
Anam. Ya bu niye böyle yapıyor anlamadım ki. Görüntüyü kaybediyor habire. Ha, kettle'ı da aldı, oralara bir sıkayım. Böyle iyi oluyor. Ben bunu e, bir tane daha var. Onu da şeye falan kullanıyorum. Klozete falan ozon sıkarken kullanıyorum. İyi oluyor.
Geç. Hem çok elim falan şey yapmış olmuyor. Kızlar çok kızıyorlar bana ama bir de lavabonun içine sıkacağım. Lavabonun içi de kötü oldu. Lavabonun içine de şöyle malzemeler varken sıkayım da hem onları da yıkamış olurum. Hepsi topluca hallolsun. Şöyle. Şimdi birazdan zaten silerim, temizlerim. Şöyle temizledim. Bir de ozon sıktım. Onunla da hallettim lavabo. Ay, la, şöyle netleştireyim lavabonun içini falan. Şimdi makinem bir on beş dakika yapacağım. Ben makineme koyduğum bulaşıklarımı e, sudan geçirmiyorum. Sadece böyle büyük tortularını falan alıyorum. Benim önceki makinemde de e, bu özelliği vardı. E, şey yapıyor. Ne denir ona? Duşlama yapıyor ve o şeylerini alıyor. Onları ayrı ayrı tek tek uğraştığım zaman ben daha çok su harcarım diye ben bu şekilde yapıyorum. Sadece tortu koymuyorum. Ee, şimdi bir çalıştırayım. on beş dakika bir çalkalasın koyduğum bulaşıkları. Ben de şu mutfaktan bir çıkayım artık. Kemal'le çıktık evden. Postaneye gideceğiz.
Merhaba.
Orada bir işimiz var, onu halledeceğiz. Sonra da bir iki alışveriş yapacağız. Soğan alacağız. Soğansız olmaz. <laughs> E, yaprak saracaktım. Evde hiç soğan yok. Yani soğanlar iki üç tane böyle e, küçük soğan var. Onlar da şey e, yetmez. Yap, içe biraz çok koyduğum için. Ankara soğuk. Dün güzel bir hava vardı. Çocuklar oynadılardı ama bugün bayağı soğuk bir hava var. Aybüke yine bir takıldı arkamıza ama onu getirmedik. Muhammed de ders yapıyordu. Tostunu yedi dersini yapıyor çocuğum. Onları babaanneleriyle bıraktık. Biz ikimiz işimizi halletmeye çıktık. Hadi bakalım şöyle bir önce postaneye gidelim. Sonrasında da bir alışveriş yapalım.
Başlat. Ve işte şöyle bir yap baş, başlatınca.
Emrin olur. Çoktan ifşa alıyorum seni. Oho oho hadi.
Ne?
Hadi.
Bülbül ile düldül. Ne süslü bu bülbül. Seri
Hayır.
ay sarı tülülere
Bir daha söyle.
tüllere
Ha, tüllere doğru oldu.
Dürü.
Hayır, hayır, hayır. O harfleri karıştırma artık.
Bilmiyorum. Burada mıydık? Ha yok.
Evet, oradaydın.
Burada mı?
Evet. Hayır, onun altındakinde.
Ha. Dür. Ür. Ay. Ün. Bür. Ün. Ür.
Yani bürünür.
Bürünür.
Evet.
Tülleri, tüyleri, tam.
Şu kağıtla oynama.
Tüyleri yerde
Tüyleri değil o.
tü, tü, tül, tülleri, tülleri yerde sürünür.
Evet.
Nem, üstün, du,
Şu bığıyla dığıyı karıştırma artık ya.
tam, bu, bu değil mi?
Evet bu.
Dül, dül.
Şu kağıtla da oynama ya.
Tamam tamam.
Ay. Birinci sınıf.
Tı, kır, tıkır, tıkır, yol, al, ır, alır. Dün, ye, ye.
Ya harfe dikkat et. Bana niye bakıyorsun ya?
Tamam. Dün, le, ay le diyorum. Dün, ye.
Ne y'si kızım ya?
Of kafam var şu an. Ne sen de hem niye çekiyorsun?
Çekmeyeyim mi?
Çekme.
Ne oldu? Kameralardan mı utandın? Tamam, çekmiyorum. Hadi kapatıyorum. Aybüke'yi okuttum. Şöyle e, yazın dolaba koyduğum bamyalarımdan soğanı ile etini kavurdum. Bu şekilde bamyasını koydum. Ben bunları haşlayıp koyuyorum. Çok güzel oluyor. Limonlu suda haşlıyorum. Tadı çok güzel oluyor. Yani domates olmadığı zaman böyle de gayet güzel ve e, lezzetli oluyor. Onun için bu şekilde yaptım. Düdüklüye koydum. Hemen beş dakika kaynayınca yetiyor. Aybüke'yi okutunca şimdi saat de geldi. Kemal Belenay'ı alınca ikimiz gitmiştik. Belenay'ı alınca e, Belenay'ın ödev çıkarması gerekiyormuştu. Onun için Eda ablasına gittiler. Şimdi ben de yemeği koydum. Yanına da bir domates çorbası. Aslında pilav da yapsam olurdu da meyve suyu yok. Şimdi pilav olunca meyve susuz çok sevmiyorlar. Sadece domates çorbası olsun. Bir de zeytinyağlı barbunyamız vardı onunla birlikte. Bize afiyet olsun.
Domates çorbasına şöyle iki kaşık tereyağı koydum. iki kaşık da un koydum. Unun azıcık kokusu çıkana kadar kavuracağım. Hemen az bir şey. Hemen altını biraz kısayım. Tencerenin kenarı tutacak çünkü un ya. Hemen şöyle un kokusunu çıkartacağım sadece. Ondan sonra sosunu koyacağım. Ben sonra blenderdan geçirdiğim için çok unun topaklanması, dağılması çok önemli değil. Çünkü şey, bu da yazın yaptığım soslarım arkadaşlar. Şöyle kıvamına bakın, çok koyu. Bu yarım litrelik kavanozdan bize yedi kişilik çorba çıkıyor. altı yedi kişilik çorba çıkıyor. Bu da bize yetiyor zaten. Hemen şöyle. Hemen su kaynatmıştım. Şurada kettle'dan buraya biraz su alayım. Hemen biraz kavanozu yıkamış olayım. Hiçe gitmesin, çok yapmaya uğraştım çünkü. <laughs> Bir de bu sene benim e, büyük robotum bozulmuştu. Hep bunları Kemal elinde soydu. Pişirdikten sonra şeyden geçirdik, blenderdan geçirdik. Hep o şekilde yaptım soslarımı. Melemenleri ayrı yaptım. Hemen şimdi kaynayınca biraz daha su koyacağım. Blenderdan geçireceğim. Ondan sonrasında da süt koyacağım. Arkadaşlar krema kullanmıyorum. Ben süt kullanıyorum. Çünkü e, şey olması için, e, krema görevi görsün diye süt koyacağım. Şuraya da hemen yaprak ıslattım. Şöyle yarın yaprak saracağım. Soğan aldım demiştim, soğan alacağım diye. Yazın yaptığım salamura yaprağımdan çıkarttım ve buraya ıslattım. Şimdi yemeğimi yapayım. Bu da bamyam arkadaşlar. Çok güzel pişti. Yumuşacık. Hemen şurada da çorba kaynamaya devam ediyor. Bunu blenderdan geçireceğim. Kıvamını ayarlayacağım. Ondan sonrasına da hemen sütünü ekleyeceğim. Zaten hazır. Burada da bamyamız. Birazdan barbunyayı da ısıtacağım. Şöyle kıvamı da bu. Çok güzel oldu. Hadi bize afiyet olsun. Yemeğe yedi adam mısır patlatıyor. Film izleyeceklermiş mısırına.
Çocukların istekleri var arkadaşlar.
E, e ustam ne koydun onun içine? Ay bir de şov yapıyor.
Bak.
O şovuna ocağa batırıyorsun ama.
Bak bak bak.
<laughs> Kemal. Ya Kemal ya.
Nasıl olsa ben temizlemiyorum arkadaşlar.
Vallahi ocağı sil.
Sorun değil.
Kesinlikle ocak silmez. Bak makineye bulaşık falan koyar ama o ocağa elini değmez.
Batar, batar, batarsa bassın yani.
<laughs>
Bugün bir ders çalışayım.
Yani var ya Kemal, var ya Kemal.
Yani yapacak bir şey yok.
Hadi sen de gösterelim. Ben de bulaşıkları topladım, makineye koydum. O yine on beş dakika oluyor. E çay suyu da koysaydın.
Çay suyu da koyalım.
He, çay da yapalım. Söyle söyle. Dersi bile yapmadın cadı. Söyle. Bu videoyu da öğretmenine atayım dersi yapmadın kısmını.
Hayır.
Ne demek hayır?
Hayır.
Hadi sen çayı da demle. Mısırı da patlat.
Oh yeah, mısır.
Oye mısır.
Mısırlar çatır çatır patlıyor.
Bizim şovmenin mısırlar patlıyor.
Bu sefer tuzlu olacak. Ben tuzsuz bekliyorum.
Valla tuzunu da attı biraz ama anneciğim ne kadar olur bilmiyorum.
Eğer az olursa gider ben kendimi patlatırım.
Gidersen kendine patlatırsın. Vallahi çok da güzel patladılar.
Anne şu onun yaptığı değil mi?
Evet, o bunun düğmesi. Bak çok güzel oldu. Çok güzel patladılar. Tavayı doldurdular.
Hani biraz daha kapak kalkan öldürürüm.
Bak temin ters çevirdi ya, tuzlar hep kapağına gelmiş. Belenay diyordu ki biraz tuzunu çok katarsan ben de yerim diyordu.
İnşallah olur. Evet.
Bugün ay koluma vurdun annem.
Özür dilerim.
Bugün kapanışının ay konuşamadım. Kapanışımız da böyle olsun bakalım. Hadi Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet, görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Vay.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Duydun mu Kemal'cim?
Ben fazla konuşuyorum.
Evet.
Dur.
Kemal Kemal de çayı demlesin. Hadi bize afiyet olsun arkadaşlar.
Tutulanlar Osman'ın alpleridir. Kayının değil.
Güzel olmuş mu?
Evet.
Afiyet olsun.
Bırakırsam Osman'ın peşine düşer, kendilerini de
İkinci tavayı da getiriyor adam. Kapatmıştım ama dedim bunları da çekeyim.
Akıbetleri Sultan
Halının üstüne de dökmen inşallah.
İnşallah.
Bir delilik yapmayıp varırlarsa canları bağışlanır.
Şunları al.
Nasıl alayım? Sıcaktır onlar.
Şunları al.
Hadi afiyet olsun.
Allah.